Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzenin Oyun Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, U I'ımızı oluşturacağız. Hemen açalım engine'imizi. Evet, e, ilk olarak zaten bir tane text oluşturmuştuk. Ee, şimdi istediğim şey aslında benim şu, bu canlı skor text oyun başlarken gözükmesin, oyun başladıktan sonra gözüksün. Ee, bunu da set active'ini zaten burada ulaştığımız için oyun startında e, canlı, ama burada hmm, e, startta mı yapacağız bunu? Aslında ben bunun oyun başladıktan sonra da derken oyun topa ilk hareket verdiğimiz zaman kısmından sonra gözükmesini istiyorum. Canlı score text dot game object olarak mı almıştık? Hayır. Game object dot set active. Set active'e game object üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Ee, bir objenin aktif ya da e, deaktif olması ayarını yapıyorsunuz buradan. Ee, bunu direkt game object referansı olarak almış olsaydık text yerine direkt set active deyip isminden ulaşabilecektik. Ee, ama text olarak aldığımız için game object nokta set active dedik. Ee, mouse'la tıklandıktan sonra, oyun başladıktan sonra bunun görünür olmasını istedim. Tamam. Ee, şimdilik ilk canlı skor kısmımızı oluşturmuş olduk. Şimdi geri dönüp burada bir U I oluşturalım. Ee, Canvas'ı kameranın tam merceğine, önüne yapıştırılmış bir tane şeffaf ee, kağıt olarak düşünebilirsiniz. Üzerinde yerleştirdiğimiz her şey e, oyun ekranının hemen üstünde, kamera camının hemen arkasında e, bizi görünür şekilde duruyor. Şimdi ben buraya bir tane Canvas'ın, ya bu arada bir tane U I oluşturduğunuzda Canvas'ı ve event sistemi direkt size verecektir. Ee, şimdi ben bu Canvas'ın içerisine sağ tıklayıp Create dedi panel dersek yine bir tane Ops U I içerisinde panel. Panel şu, e, bulunduğu kısımda U I üzerinde bir bölge oluşturuyor gibi düşünün. Ben buna bir tane üst kısma başlık yapacağım. Panelin alfasını sıfır yapayım ki görünmesin. Sadece buradaki kısmı etki, yani burada düzenli çalışmak adına bir tane panel oluşturdum gibi düşünün. Yani bir sürü şey yerleştireceğim bunun üstüne. E, animasyonu panele vereceğim. Panel sayesinde bir sürü şeye tek seferde animasyon eklemiş gibi olacağım. İşi kısaltacağım yani kısacası. Şimdi paneli ekledikten sonra buna da e, ne diyelim? Başlama paneli diyelim. Evet, başlama paneli.
Buna ne ekleyeceğiz? Ee, bir tane U I text, ne ekleyeceğiz buna? Başlık. Zigzag diyelim hatta buna, Z Z. Z Z başlık Z Z. Ups. Başlık Z Z. Ee, yine şuradan hemen ayarlarını yapacağım. Bunun bold olmasını istiyorum. Best fit olmasını istiyorum. Hemen şöyle başlığa F dersem büyütecek. Şöyle biraz büyütmesini istiyorum. Panelin tam ortasında mı olsun? Biraz daha yukarıda olabilir. Ortada ve ortada olsun. Rengi ne renk olsun? Turuncu gibi olabilir belki. Şöyle istediğimiz kırmızıya yakın bir turuncu. Güzel gibi. Ne olacak bu başlığın içeriği de? Z Z. Evet, Enter'a basarsak da bu, bu buradakini de yazı olarak algılamış oluyor. Satır olarak algılamış oluyor. Sakın buralarda Enter'a basmayın. Yazdıktan sonra herhangi bir yere tıklamanız oradaki yazıyı geçerli kılacaktır. Tamam, buraya bunu ekledik. Ee, Anchor'ı üste ekleyelim. Tam üst orta olsun. Ee, başlama paneline gene sağ tıkladım. U I dedim. Text dedim. Bunu da yüksek skor text'i yapmak istiyorum. Biraz büyütelim şöyle düzgün gözüksün diye. Şuraya yüksek skor nokta dedik. Boşluk bıraktık. Placeholder, yani yer tutucu olaraktan herhangi bir şey yazıyorum sadece şimdilik. Ee, ortada ortada olsun, bold olsun, best fit olsun ve rengi de beyaz olsun. Renk, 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 renk burada. Yüksek skor olarak beyaz yazdık, sıfır yazdık. Şimdi bunları oluşturduk. Oyun başlarken bu bu şekilde çıkacak. Burada da hatta tap to start ya da e, başlamak için dokunun. Bu başlama panelinde değil, Canvas'ta olacak ayrı şekilde. U I e, text başlama text'i. E, başlamak için dokunun. Evet, bu, bu şekilde best fit, renk beyaz. E, bold mu olsun? Bold olmasına gerek yok. Şöyle biraz daha nerede duracağının ayarını yapalım ve büyütelim birazcık daha. Belki böyle Hatta bunları böyle yapmak daha güzel olabilir mi acaba? Ortala, ortala. Evet, daha güzel gibi. Ee, biraz daha belki böyle büyütülebilir. Buna yanıp sönme vereceğiz. Daha güzel dursun diye. Ee, ortaya göre pozisyon alsın. Evet, güzel. Ee, maksimum kırk iyidir. Başlama tekstini de ayarladık. Bu text neydi? Yüksek skor. Ee, başka ne olacak? Başlangıç teksti için bunlar yeterli. Şimdi burada bir tane daha panel oluşturacağım. Bu da e, oyun bitti paneli olacak. Panel. Neden isimlendirmiyorsun ki direkt? Oyun bitti paneli. Ee, şu başlama panelini bir deaktif edelim. Arayı karıştırmasın. Oyun bitti paneli de yine e, şeye benzeyecek. Şuradan şunu seçelim. Başlama paneline biraz benzeyecek. Ama daha farklı yapacağız. Bunda normal skorumuzu da yazmış olacak. Ee, o, o yüzden şimdi şu başlama panelindeki başlık Z Z'yi e, yüksek skoru alalım ve yüksek skoru Kontrol D ile duplicate edelim. Bunu da skor yapalım. Panel skor yapalım hatta. Panel skor. Ee, panel score'dayken şöyle aşağı doğru alalım. Burada da skor yazsın. Güncel skor da yazabilirsiniz. Nasıl yazmak istiyorsanız size kalmış. Şu Z Z'nin yerini biraz daha değiştirelim. Evet, iyi gibi. Belki biraz daha büyütülebilir mi şu font acaba? Evet, daha iyi gibi. Tamam. Kontrol S ile kaydettik. Şimdi bunlara animasyon oluşturmaya başlayabiliriz. Ee, şimdi şu şunu da şöyle deaktif edelim şimdilik. Başlık Z Z'yi deaktif ettik. Oyun bitti paneli deaktif. Başlama text. Bunun yanıp sönmesini istiyorduk. Ee, bu seçiliyken, başlama teksti seçiliyken create dersek, e, asset'e geri döndüm. Animasyonlara geldim. Baslama text ee, yanma yanma anim.
Şimdi nasıl yapıyorduk hatırlıyorsunuz. Yani bunları direkt bu şekilde değer keyframe atayarak da işler yapabilirsiniz ama en kolayı buradan direkt buna basıp e, otuzuncu hatta otuzda mı? Aynen otuzda iyidir. otuzdayken bu text seçiliyken bunun e, color'ına gelirseniz alfasını sıfır yaparsanız buraya bir key atamış oldu. Birinciye geldiniz, color'a geldiniz, alfayı bir yaptınız, tam olarak görünür olmuş oldu. Şimdi eğer ben play dersem gayet düzgün bir şekilde yanıp sönmeyi oluşturmuş olduk. İlk yapmış olacağımız e, animasyon buydu. E, şuna basıp çıkıyorsunuz. Buna basıp da durdurabilirsiniz nasıl yapmak istiyorsanız. E, bu animasyonu oluşturduk. Bir de başladıktan sonra bunun kenara doğru kaymasını istiyorum. Onun için bir tane daha animasyon oluşturacağım buna. Ee, yine buna tıklayacağım. Ee, şuradan Create New Clip diyeceğim. Bu sefer de baslama text yana kayma anim. Nereye yapacağız? Animasyonların içine yapacağız. Bunu buraya mı oluşturmuşuz? Neyse, değiştiririz yerine. Ee, bunu da oluşturduk. Bunu nasıl yapacağız? Yine kaydete basacağız. Bu sefer bu daha çok işimize yarayacak. Ee, bir dakikanın altıda birinde şuraya gelsin. Bir dakikada da buraya gelsin. Aynı zamanda burada da alfası sıfır olmuş olsun. Görünürlüğü sıfırlanmış olsun. Ee, bir bakalım nasıl oldu. Play dersek. Evet, gayet hoş bence. Kaydetmeden çıktık. Şimdi e, şunu en başa alalım, düzgün gözüksün. Bir de şuradan şu oluşturmuş olduğumuz animasyonu animasyonların içerisine atalım. Şimdi başlama text kayma animin loop olmasını istemiyoruz. Döngü olmasını istemiyoruz. Başlatma text yanıp sönme, bu dön dönecek yani loop olacak. Ee, animatöre geri dönecek olursak da başlama textini seçtiğimizde şurada alt sol klikle miydi? Evet, alt sol klikle burada dolaşabiliyorsunuz. Ee, şurada görmüş olduğunuz ee, iki tane oluşturmuş olduğumuz animasyon duruyor. Kayan anim ve yanma anim. Şimdi bunlar e, nasıl çalışıyor diye düşünürseniz şöyle çalışıyor. Şu turuncu yanan şey şu an default olarak e, ilk başta çalışacak olan animasyon demek.
Peki bunun default olarak nasıl belirliyorsunuz? Sağ tıklıyorsunuz. Set as layer default state derseniz default olarak başlangıçta o çalışmış oluyor. Yanıp sönmenin başlangıçta çalışmasını istiyoruz. Oyun başladıktan sonra da bundan buna, yani kayan animasyona geçmesini istiyoruz. Peki bu e, bu şekilde set make transition deyip de buna aktarmış olmamız yeterli olacak mı? E, hayır. Şu aradaki çizgiye tıkladığınızda buraya bir tane koşul vermemiz lazım. Yoksa koşul vermezsek bu bittikten hemen sonra direkt alttakine geçecektir. E, buraya koşul nasıl ekliyorsunuz? Animatör panelindeyken parameters'a geliyorsunuz. E, burada artıya bastığınızda çeşitli seçenekler çıkıyor. Bizim şu an için bool e, işimizi görecek. Bool'da ne vereceğiz? Basladi mi? Eğer oyun başladıysa e, diyeceğiz ki şuradaki koşul sağlanmış olsun ve buna geçsin. Bunu zaten loop yok, bir kez oynayacak, duracak. E, bunu verdikten sonra şu çizgi seçiliyken sağ tarafta conditions var. List is empty diyor. Buna artıya basıp da başladı mı true yaparsanız e, durum olarak başladı mı o diye oluşturduğumuz değişken true olduğunda ben buradan geçiririm demek istiyor. Bunu da buraya eklemeniz gerekiyor, unutmayın. Ve burada vermiş olduğunuz parametre isminin büyüğüne küçüğüne dikkat edin. Bunun aynısını yazmamız gerekecek çünkü ve bunda IntelliSense çalışmıyor. E, o yüzden bilmemiz gerekecek. E, şimdi bunun animasyonunu oluşturduk. E, bir de şimdi bunu şimdilik set active'ini kapatalım. Başlama panelini açalım. Başlama panelinde neden göremiyoruz? Aa, bunun içindekileri ben direkt buna mı aktardım? Kontrol D yap. Başlama paneline gel. Kontrol D yap. Başlama paneline gel. Tamam. Düzgün duruyor. Ee, bu yüksek skor bir olsun. Bu da yüksek skor iki olsun. Kafa karıştırmasın. Z Z'lerle alakalı bir şey yapmayacağız. O yüzden şimdilik durmasında sıkıntı yok. Şimdi başlama panelinde ne istiyorum? Başlama panelinde de yukarıya ya da sağa doğru gitmesini istiyorum gene. Ee, sağa doğru gitsin, bu da sıkıntı yok. Ee, bu tıklıyken animasyona geliyoruz. Create diyoruz. Ee, animasyonlar klasörünün içerisindeyim. Baslama paneli anim diyelim.
Ee, ne olmasını istiyoruz? Şunu kaydet diyelim. Ee, ops, geri alalım. onuncu sample'da şuraya gelsin. Bir de de şuraya gelmesini istiyorum. Bakarsak ops, kenara doğru güzel bir şekilde kayıyor. Tamam. Bunu okeyledik. Oluşturmuş olduk. Başlama paneli animasyonumuzu oyun başladıktan sonrası için yapmış olduk. Ee, bunu şimdilik set aktifini kalacak ama diğerinin animasyonunu yapmak için kapatıyorum. Ee, buna geldik. Bu da başlangıç pozisyonunda burada duracak. Ee, set aktifini false yapacağız ama true'ya çevireceğiz. Tamam, şimdilik o da kalabilir. Ee, istiyorum ki buna ait bir tane olsun. Bu da oyun bitti panel anim. Ee, ne istiyorum? Bu direkt gelsin. Hatta belki biraz kenara gittirip yapabiliriz. Şöyle on, doksan, elli de şuraya gelmiş olsun. Şöyle onda da tam ortaya gelmiş olsun. Evet, bunu da kapatırsak şöyle, tamam. Bu da düzgün bir şekilde olmuş oldu. Şimdi oyunun başlangıcında oyun bitti panelinin aktif olmasını istemiyorum. Başlama teksti aktif olacak. Başlama paneli aktif olacak. Şöyle tekrar game ekranına dönersek oyunu açtığımızda bizi bu şekilde bir e, ekran karşılamış olacak. E, bu animasyonları kodla çalışır hale bir sonraki bölümde getireceğiz. Şimdilik ayarlamalarını yapmış olduk gibi düşünün sadece. Ee, evet, bu bölümlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Serilerin devamının gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere arkadaşlar.